Evet, eğer gerçekten bu açık basında, yani açık kaynaklarda sizin benim izlediğim yerlerde çıkan görüntüler gerçekse, eğer gerçekse diyorum, Kasım ayında veya Aralık ayında, yani bulunduğumuz dönemde o bölgenin rakımının, yani yüksekliğinin 1500-2000 metre arasında olduğunu kabul edersek ve bu mevsimde Kasım'dan itibaren orada şiddetli hava şartlarının oluştuğu gerçeğinden hareketle kar yağışı tipi eksi derecelerde, eksi 10, eksi 15, eksi 20, eksi 8 derecede hava koşullarının olduğunu düşünürsek çadırda bu şekilde bir üs bölgesi oluşturmanın ben askeri açıdan mümkün olmadığını düşünüyorum. Öyle bir olayı umarım ki öyle bir görüntü yoktur diye düşünüyorum. Yani çünkü bunun umarım öyle bir görüntü gerçek değildir diye düşünüyorum. Çünkü öyle bir üs bölgesi olmaz. Çünkü burası Konya Ovası değil. Ya da Suriye'de düz bir arazi değil. Rakımı yani sıfır olan, deniz seviyesinde olan bir arazi değil. Kaldı ki rüzgara karşı bile böyle yerlerde bir koruma sağlanır. O bölgede üs bölgesi oluşturduğunuzda tahkim edilmiş, hava şartlarından içi etkilenmeyen, keşif ve gözetleme imkanı sağlayan, terörist girişlerinin çıkışlarının yaklaşma yollarının tıkayan, onları gözetleyen, herhangi bir durumda korugan, sığınak gibi imkanlar veren bir yer olması lazım. Veya herhangi bir durumda ulaşım imkanı olmadığında helikopterle ya da hava aracıyla takviye, mühimmat, yiyecek, içecek, ilaç takviye imkanı olmadığı zaman belirli şartlarda belli bir süreyle kendi kendine yeterli bir durumda olması lazım. Yani üssün tarifi bu. Onun için ben umarım bu görüntüler yalanlanır ve bu görüntüler doğru değildir denir. Yani öyle düşünüyorum. Aralığın sonu itibariyle o bölgedeki Hakkari Dağ ve Komando Tugay Komutanlığı'nda, yani Otluca Kışlası'dır karargahı, ben görev yaptım. Osman Pamukoğlu bizim komutanımızdı. Orada bir subay olarak onun emrinde görev yaptım. Orada görev yapmaktan da büyük bir onur ve şeref duydum. Seçkin bir birliktir orası. Yani mesela bana derseniz aynı koşullarda o ekiple çalışmak ister misiniz, gider misiniz derseniz size samimiyetle söylüyorum. Aynı koşullarda, aynı ekiple o bölgede çalışırım. O ekiple. Neden? Günde evet bazen 20, bazen 25 şehidimiz oluyordu. Hatırlarsanız 1990'larda terör, şiddetli terör eylemlerinin tırmandığı dönemden bahsediyorum. Dolayısıyla o bölgeyi biliyorum. Onun için öyle bir başlangıç yaptım. O bölgeyi biliyorum. Orası işte sizin biraz önce belirttiğiniz gibi 1500-2000 metre arasında, bazı yerlerde 2000 üzerinde rakımı olan Şiddetli soğuklarda iklim şartlarının hüküm sürdüğü, karın yağdığı, hele böyle zamanlarda kar yağdığında tipinin de oluştuğu rüzgardan dolayı, tipi oluştuğunda da görüş mesafesi 0, 1, 5 metre, 10 metreye kadar düştüğü bir alandan söz ediyoruz. Bu ne demek? Değerli izleyenlerimize bir örnekle açıklamaya çalışayım. Böyle bir durumda helikopter hava aracı orada uçamıyor. Neden uçamıyor? Görüş mesafesi sıfıra yaklaştığında hava aracı yönünü bulamıyor. Yönünü bulamadığı için karşıda herhangi bir tepeye, herhangi bir engele çarpma olasılığı var ki bu yüzden biz zamanında helikopter kaybettik. Şehit pilotlarımız oldu bu yüzden. Evet, pilotlarımız kahramandır. Gerçekten ABD, İngiliz ve diğer NATO ülkelerinin pilotlarıyla kıyaslandığında onlar pilotlarımızın yanında geçemez kahramanlık. Yani bir ABD pilotunun, helikopter pilotunun inemeyeceği yere şu anda bizim pilot rahatlıkla iner, o riski alır. Ama pilotun helikopterle beraber yok olma durumu var. Şimdi böyle bir risk var. Bu durumda pilot uçamaz, helikopter uçamaz. İkincisi keşif gözetleme araçları dediğimiz bir olay var. Nedir bu? Termal kameranız. Yani teröristlerin geçiş yollarını, geçişlerini, hareketlerini izleyen, gece gündüz 24 saat izleyen, her saniye izleyen termal kameralar, gece görüş cihazları, keşif gözetleme sistemleri, dronlar, insansız hava araçları gibi sistemler var. 1990'larla kıyasladığımızda ileri düzeye çıktı bu. Şimdi bunların hepsi işte bu hava koşullarında tamamen yetenekleri çok sınırlı bir düzeye iniyor. Örnek veriyorum, 2 kilometre öteden görme imkanına sahip olan bir termal kamera ya da gece görüş cihazı ya da keşif gözetleme cihazı ya da alette bir bakıyorsunuz görüş mesafesi 10 metreye kadar sınırlanıyor. Yani nerede? Karda, siste, yani görüşün artık gözle, çıplak gözle görüşün sıfır olduğu alandan söz ediyorum. Ama gece görüş imkanından söz etmiyorum. Gece görüşünde eğer sis yoksa, eğer kar yoksa, eğer görüş mesafesi normalse, siz gece görüşünde geceleyin diyelim çıplak gözle 2 metreyi görüyorsanız termal kamera yeterli mesafeyi görür. Teröristlerin yaklaşmasını görür. Şimdi teröristler bu tür eylemleri 1984'ten bugüne biz 39 yıldır Türkiye Cumhuriyeti Devleti, ki hakkını verelim, kahraman silahlı kuvvetlerimiz ve kahraman güvenlik güçlerimiz terörle mücadele tarihinde kahramanca mücadele ettiler ve başarı grafiği vardır sürekli yükselen. Başarı, onu altını çizelim. Neden? Terörle mücadele tarihi sürecini incelediğinde öyle bir sonuç çıkıyor. Şimdi bu durumda teröristlerin sistemleri nedir? Konseptleri, doktrinleri, alışkanlıkları, eğitimleri nedir? Veya bu tür eylem yapacaklar ne yaparlar? %100 sizin bulunduğunuz, yani eylem yapacakları bölgeyi, üssü belirli bir gün, 10-20 gün önceden itibaren gözetlemeye başlarlar. Bir, bunu çoban vasıtasıyla yaparlar, bölgedeki çoban vasıtasıyla veya kendileri uzaktan sürekli gözetlerler. Sizi gözetleyerek nöbet saatlerinizin değişimi, Devriye faaliyeti icra ettiğiniz timlerin devriye faaliyetlerinin o saat değişimi. İşte nöbetçi durumunu diyelim ki sayısını indirmenizdeki indirdiğiniz saati. Bunların hepsini ölçerler. Bir de kötü hava koşullarında onlarda da şimdi teröristlerin elindeki yetenekler de arttı. Yani onlarda mesela drone var. İnsansız hava aracı tipi hava araçları var. Yani onlarda da o tür sistemler var.
Peki.
Dolayısıyla son cümle. Sizin gece görüş imkanı veya karda tipi de görüşün kısıtlı olduğunu yaklaşık 10-20 metreye kadar ancak görebileceğinizi bilirler. Bildikleri için, emin oldukları için işte böyle bir eylemi yaptılar. Yani bu bir anda ortaya çıkmış, o saatte akıllarına gelmiş, o gün akıllarına gelmiş bir eylem değil. Belki 15-20 gün, belki bir ay keşif yaptılar bunlar. 37 yıl üniforma giymiş bir emekli asker. NATO'da ve Birleşmiş Milletler'de görev yapmış bir emekli asker olarak ve gündemi takip eden biri olarak ve o bölgede birkaç kez görev yapmış olarak bir emekli asker olarak söylüyorum. ABD şu anda aslında savaşın sistemi değişti. Savaş hibrit savaş. 5. nesil savaş. 5. nesil ve hibrit savaşın içinde ABD'yi Türkiye'ye konumlandırdığında Türkiye ile ABD ne yapıyor dediğinizde ABD Türkiye ile vekalet savaşı yapıyor diyebilirim ben. Savaş tarihi çalışan biri olarak söylüyorum. Bunu ilk defa söylüyorum. ABD Türkiye'ye karşı vekalet savaşı yürütüyor. Kimin üzerinden? Vekil olarak gördüğü PYD, PKK terör örgütü veya radikal unsurlar dediğimiz El-Kaide, IŞİD türü radikal terör örgütleri vasıtasıyla ABD aslında NATO üyesi olan Türkiye vekalet savaşı yürütüyor. Onun altını çizelim ve adını koyalım bunu. Şimdi stratejide hata yaparsanız bunu taktikle düzeltemeyiz. Yani strateji dediğimiz strateji. Bunu taktikle, günlük tedbirlerle düzeltemezsiniz. Tedbir alırsınız ama sürekli karşınıza bir problem çıkar. Şimdi burada demek ki bu sizin biraz önce söylediğiniz bir NATO üyesi ülke, bir diğer NATO üyesi ülkenin terörle mücadele esnasında, meşru mücadele esnasında bir SİHA aracını düşürüyorsa, yani hava aracını düşürüyorsa uçağını düşürmüş gibidir. Ne demek bu? Doğrudan savaş açmadığı kaldı. Vekiller üzerinden savaş yürüttü. Ne demek bu? Açıkça söylüyorum. Terör örgütünü NATO üyesi olan Türkiye'ye tercih ediyor demek savunmak için. Bunun adını çizelim. Bunu diplomatlar veya siyaset makamı söyleyemez ama biz söyleyebiliriz yorumcu, değerlendirmeci olarak. Şimdi bu durumda askerler üzerine düşen görevi yapıyor 1984'ten beri. Yani kahraman silahlı kuvvetleri, kahraman güvenlik güçleri ve istihbarat. Neden? Nokta istihbaratı alıyor, nokta operasyonu yapıyor. Barış Pınarı Harekatı, Pençe Kilit Harekatı, kayıplar veriyor, şehitler veriyor, kahraman gazilerimiz oluyor ama görevini sonuçta yapıyor. Siyaset mi? Fakat siyaset makamı ve diplomasinin üzerine diplomatların önemli görevi var. Şimdi bu terörle biz Türkiye yaşayamaz. 39 yıldır yaşıyoruz bu terörle. Bu terörle sonsuza kadar yaşayamayacağımıza göre enerjimizin ekonomi, siyasi, politik, psikolojik Nüfus enerjimizin bir bölümünü oraya kanalize ediyoruz. O halde bunu yaşayamayız. Peki bunun sorumlusu kim? ABD. O zaman ABD'nin önüne diplomatlar ve siyaset makamı masada ABD'ye oturacaklar. Oturduğunda diyecek ki Finlandiya'nın NATO üyeliğini istiyorsunuz. Biz de Finlandiya'nın NATO üyeliğine hayır demiyoruz. NATO'nun açık kapı politikasını uyguluyoruz Türkiye olarak. Türkiye 1952'den beri her türlü yükümlülüğü yapıyor NATO'da. Ama siz önce coğrafi bütünlüğümüze kasteden ve NATO anlaşmasındaki değerlere aykırı olan desteklediğiniz terör örgütüne desteğini kesin. Biz öyle imzalarız Finlandiya'yı diyecekti mesela Türkiye. Demedi. O stratejik kart elden çıktı. Şimdi ikinci bir kart var. Finlandiya kadar stratejik kart değil ama daha az önemli bir kart ABD için. ABD'nin hedefi İsveç'in NATO üyeliği mi? Evet, ABD'nin hedefi. Peki o zaman Türkiye masada oturduğunda vekalet savaşı yürütüyorsunuz ve benim vatandaşlarım, benim yurttaşlarım şehit oluyor. Ben buna göz yumamam. Mütekabiliyet esası var. O halde PYD PKK terör örgütüne desteğinizi kesin, terör örgütü listesine dahil edin, ben de hemen onaylayayım. F-16 savaş uçaklarını da verin, onaylayın. Veya üçüncü seçenek, sizin belirttiğiniz gibi sizin ABD'nin Türkiye'de üsleri var. İşte Kürecik, İncirlik'te gibi. Tesisleri de var, karargahları da var, her neyse çalışma ofisleri de var. Bunları ben bu şekilde böyle bir durumda bir NATO üyesinin bu şekilde hasmane tutumunu ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak mütekabiliyet esasları çerçevesinde devam ettiremem. Kusura bakmayın. Eğer terör örgütüne desteği kesmezseniz ve terör örgütü listesini almazsanız ben şu saatte, şu tarihte, şu saatte bütün tesis ve üslerinizi kapatacağım ve buradan bütün ABD vatandaşları, sivil ve asker ülkeyi terk edecek. Ha bu diyeceksiniz ki Türkiye yapabilir mi? 1975 Türkiye'si 25 Temmuz 1975'te Demirel hükümeti bir gecede topladı Bakanlar Kurulu'nu, koalisyondu ve ABD'nin o zaman Türkiye'de bulunan 21 adet üs ve tesisini kapattı. 5000 ABD'li asker ve sivil Türkiye'yi terk etti. Neden? Kıbrıs Barış Harekatı nedeniyle Türkiye uyguladığı ambargoyu kaldırmadığı için yaptı bunu. Peki mütekabiliyet esası yaptı Türkiye. Bakın yapmış Türkiye. En kötü ihtimalle 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'nı bu Türkiye daha güç koşullarda ABD'ye rağmen yapmadı mı? Yaptı. O zaman Türkiye böyle koşullarda ABD vatandaşlarına vizesiz Türkiye'ye giriş hakkı veriyorsa o zaman Türkiye vatandaşları da ABD'ye vizesiz giriş hakkı tanıması lazım. Çünkü mütekabiliyet esası, karşılık ilkesi bunu gerekiyor. Ben ABD'den fakir olabilirim ama benim ABD'den fakir olmam benim tarihi geleneğimin verdiği o onuru, gururu taşımayacağım anlamına gelmez. ABD eğer vizesiz giriyorsa ben de vizesiz giderim.
Girmiyorsa ABD de vizeyle girmek zorunda. Yani ben bu kararın bir anlayamadım. Hele hele zamanlaması çok tuhaf geldi bana. Özellikle İsrail'in Gazze üzerinden bu orantısız insanlık suçu ve savaş suçu dolu saldırıları, ben ona savaş diyemiyorum. İsrail'in yaptığı bir savaş suçudur, insanlık suçudur. Saldırıları sonucunda İsrail üzerinden ABD, Lübnan, Suriye, Irak, İran ve Türkiye hedefte olmak üzere 1919-1920'de ittifaklarla çizilen sınırları yerle bir etme hedefini taşıyor. Burada hedefleri nedir? Biden 2016'da Irak Kürt Bölgesel Yönetim Başkanı Barzani Beyaz Saray'ı ziyaret etti. Obama'yı gördü başkanı. Ardından başkan yardımcısı Biden'ı gördü. Şimdi o Biden başkan. Biden dedi ki, Sayın Başkan, hiç üzülmeyin. İkimizin de ömrü bölgede bir Kürt devletinin kurulmasına yetecek dedi. Hadise budur. Dolayısıyla biz tarihi belgelerden hareket ediyoruz. Onun için Türkiye hiç gecikmeden Suriye ve Irak toplam 1340 kilometrelik cephede PYD PKK terör örgütünü etkisiz kılacak ve onu tehdit olmaktan çıkaracak geniş kapsamlı hava destekli bir kara harekatını ABD'ye rağmen yapmak durumundadır. Yapmazsa ne olur? Yapmazsa ABD'nin hedefinde oluruz ve ileride çok geç kalmış olabiliriz.